Allah memleketimizi terörden, selden, felaketlerden, zelzeleden korusun. Allah ülkemizin birliğini, beraberliğini bozmasın. Seçimler bir kavga mesele aracı falan olmamalı. Size de bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Sakın akşam televizyonlara bakıp da liderlere ve onların metotlarına kapılmayın. Sel gider, kumu kalır. Bu seçim de gidecek ama siz komşu olarak, akraba olarak, hemşer olarak yine birlikte yaşamaya devam edeceksiniz. Seçimler elbette tartışma alanı, elbette eleştiri yapılacak. Adaylarımız yapacaklarını anlatacaklar. Ama hiçbir zaman üslup yüz yüze bakmayı engelleyecek olmamalı. Şu sokaktan gittiniz, öbür sokakta rakibiyle karşılaşacak adaylarımız. Elinizi uzatıp tokalaşacak kadar arada mutlaka nezaket bırakmalı. Ve hepiniz de birbirinize nezaket bırakmalısınız. Onun için siyaseti bir nezaket ve zarafet ölçüsü içerisinde yapmalıyız. Amacımız millet için ne yapacağımızı anlatmak olmalı. Eleştiri yapmalıyız ama yanına mutlaka çarelerini de koymalıyız. Türkiye'de iktidarlar değişiyor da bir şey değişmiyor. Külfet Anadolu insanının sırtında, nimet genellikle vergi kaçıran, milleti dolandıran bir avuç azınlığın elinde oluyor. Bu hiç değişmiyor. İşte onun için de asıl olan şu, asıl olan şu, nimeti de külfeti de adaletli paylaşacağız. Varlığı da yokluğu da beraber paylaşacağız. Hep nimette olanlar biraz külfete katlanacaklar. Hep külfet taşıyan Anadolu çocuğu biraz da nimete el uzatacak. Ben bunun için varım. Ben toprağı saksıda, köylüyü sinemada, Çileyi de edebiyat kitaplarında okumadım. Ben bunları yaşayarak geldim. Ben bir çiftçi çocuğuyum ve veteriner hekimim. Kanının üstünde ve daha sonra at arabasının üstünde kitap okuyarak, ders çalışarak, arabadan iner inmez tırmık çekerek, ekim biçerek okulumu okudum. Ve özel öğretmenlerle yetişmiş olanlarla yarış yaptım. Bütün Anadolu kırk bir yıllık mücadele hayatımda sizin karşısına, karşınıza çıkarken utanacağım hiçbir şey Allah'a çok şükür yoktur. Ve kırk bir yıllık mücadele hayatımda sizin karşınıza çıkarken birisi bir şey der mi acaba diye bir kaygı duymadım. Sonra Refah Yolu hükümeti oldu. Bildiğiniz gibi darbecilere karşı her türlü tehdidi göz alarak, her türlü baskıyı göz alarak o Refah Yolu hükümetinde ben kurdurdum sekiz milletvekiliyle. Ben bütün iktidarlar döneminde yanlış şey olduysa bunu çıktım söyledim. Ama doğru yapıldıysa, ben Ecevit de doğru yapsa söyledim. Baykal da doğru yapsa söylerim. Bahçeli de doğru yapsa söylerim. Erdoğan da doğru yapsa söylerim. Ben bunları söylerken hiçbir komplekse kapılmam. Doğruya doğru derim. Yanlışa yanlış derim. Biz her zaman beraberiz. Biz kardeşiz. Benim için şu Kürt, bu Türkmen, bu Alevi, bu Sünni, bu Çerkez, bu Laz, bu Boşnak yok. Benim için yaratılmışı severim. Yaradandan ötürü anlayışıyla insan var karşımda. Onun için de insanı esas alacağız. Burada kardeşlerim elbette mahalli bazda birbirleriyle mücadele edecekler. Sözümün sonunda tekrar diyorum, birbirinizin yüzüne bakamayacak eleştiriler yapmayın. Ve kardeşçe yapın. Benim için bütün partiler eşit mesafededir. Hepimizin ayrı programı var, ayrı düşüncesi var ama ülkenin insanlarıyız. Hepinize teşekkür ediyorum ilginizden dolayı. Değerli bacılarıma, kardeşlerime, hepinize hangi partili olursanız olun, diyorum ki buradan gül, gül ki gül yüzünde binlerce güller açsın. Gül, gül bahçesi, gül bahçesi, gül yüzünden sevgi topla demet demet. Sevgide güller açsın, güller sevgi dağıtsın. Sevgiyle bakıyor, gül gibi görüyorsan sen bahtiyarsın diyorum. Ve hepinizin birbirine sevgiyle bakmasını ve bir gül atmasını istiyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum.
Şimdi bakın yoldan geliyoruz. Şimdi yine yola gideceğiz. Hiçbirimizin garantisi yok. Şurada ayakta duranın da oturanın da garantisi yok. Yani ruh bir saniyeliktir. Küf dedi mi bir solukluktur. Gitti. Bunun da nerede geleceği, nasıl geleceği, ne şekilde yakalayacağı belli değil. Bir saniyenize bile hakim değilsiniz. Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yoktur. Düz yaşayacağız. Düz duracağız, düz yürüyeceğiz. Dik duracağız, doğru gideceğiz. Allah'ın izniyle hayatım boyunca hep böyle gittim. Bundan sonra da böyle gideceğiz. Ben Türk'üm, Türk esir olmaz. Ben Türk'üm, Türk devletsiz olmaz. Ben Türk'üm, Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm, Türk ezansız olmaz. Ben Türk'üm, Türk hürriyetsiz olmaz diyor musunuz? Diyecek misiniz?